Let the darkness take control.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption iki oynuyoruz arkadaşlar. R D R iki yani diğer anla-, diğer kısaltılmış anlamıyla. Arkadaşlar bu R D R iki ne diye sorarsanız e, Rockstar Games'in yani G T A beşin yapımcılarının yaptığı oyun arkadaşlar. E, daha yani yeni çıktı diyebiliriz. E, grafikleri falan cidden görüyorsunuz, mükemmel bir oyun. Arkadaşlar bugün onu oynayacağız. Siz artık nasıl telaffuz edersiniz bilmiyorum ama yani vahşi batı oyunu denebilir. Ee, ondan sonra at oyunu denebilir. At sürme oyunu denebilir. Ondan sonra aynen tamam. Kovboy oyunu denebilir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar onunla avlama yapacağız bildiğin yani artık insan olur, e, geyik olur, yani geyikler falan kaçıyor da insanları falan öldüreceğiz. Ölüyorduk, ölüyorduk. Ne yapıyoruz oğlum? Daha adam ölmeden kendimiz ölüyorduk ya adam öldürmeden. Neyse arkadaşlar bugün avlama yapacağız. Ee, oyunu anlatmayacağım o kadar uzun bir şekilde. Arkadaşlar bu çantamız. Burada e, altı patlarımız var. Bir de av tüfeğimiz var. Altı patlar zaten kovboylarda olan bir silah. Meşhur bir silah. Kementimiz var. Bir de dinamit var. Dinamit hiç kullanmadım. Bıçakla da lambamız var. Bir de yumruk var klasik. Arkadaşlar ben başta yani bir şey avlayacaksam adı neydi? Aa, atla avlayacaksam mesela bak. Hedef. Hedef geliyor arkadaşlar. Önce onu bir güzel bağlıyorum. Bakın. Bakın şimdi nasıl yapılır. Oha orada da at var lan. Bak şimdi biz arkadaşlar bunlar bildiriyor. Ben kaçıyorum ama. Bak bak. Hadi bakayım. Aa attım attım arkadaşlar. Attım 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 attım. Öl bakayım sen. Evet. Arkadaşlar adamı öldürdük. Bakın adamın şapkasını alabiliriz. Ya böyle avlay avlayacağız. Ondan sonra böyle gezineceğiz falan. Tek avlama yapmayacağız yani. Atımızı falan süreceğiz. Bakın ata her şeyi yapabiliyoruz. Bu adamı alabiliyoruz yine. Mesela böyle alırım bu adamı. İster böyle götürürüm götürürüm götürürüm. Böyle vi diye bırakırım. Ondan sonra bir daha alırım. Evet, bir daha al. Tamam bir daha aldı. At kaçma at nereye? Ondan sonra bunu at, atın üstüne istif yapabilirim. Böyle götürebiliyorsun. Başka atlar da sürebiliyoruz tabii ki de. Bizim atımız daha bizi çok sevdiği için. Yani bizim atı şey yapmak daha iyi. Bak atı sevebiliyoruz, besleyebiliyoruz. Temizleme falan her şey var arkadaşlar oyunda. Bu adam bence indirelim. Şimdi dikkat çeker. Ondan sonra bildirirler falan, öyle oluyor genellikle. Ee, bu adamı indirim. Lan at kaçıyor arkadaşlar. At gidiyor. At nereye? Evet, misyon fail. Lan gitme. Oğlum at gidiyor.
Lan! I believe I can fly. Tamam durdu durdu. Oğlum ne oldu da böyle gitti? Aha bırak. Lan! At ölmüş.
Ne yapayım?
Attan kana kanamış mı? Ne olmuş oraya? Neyse arkadaşlar bence o yüzden kaçtı. Allah. Merhaba. Ha bizim mekan arkadaşlar. Burada bizim kamp yeri. Bizim çetenin olduğu yer. Burada görev falan yapabiliyoruz ama ben bu bölüm böyle bir yapmayacağım. Atı buradan çıkarın tamam. Tamam çıkaracağız. At gel. E, ama çıkarmam için binmem gerekiyor. Değil mi? Mantıken öyle olması gerek. Ya abi bir dakika.
A few moments later.
At git aynen. At biliyor işini. O bizim at çok şey oldu. Yabanileşti gidiyor. Dursana dur dur. Sevelim birazcık kendine gelsin. Arkadaşlar atımızı seviyoruz. Bunun arkadaşlar seri yapar mıyım artık? Yani görev olacak şekilde yapar mıyım bilmiyorum. Bu sizin like'larınıza falan bağlı. Ondan sonra arkadaşlar fikir ve görüşlerinizi yoruma yazın. Bildirin. Yani yapabilirim seri. Şimdi gidelim bakalım. Birazcık adam mı avlasak ne yapsak? Gece oldu, öyle bir sorun var. Neyse sorun yok. Sorun var ama yok. Öyle bir ol- Aa yıldızlar falan var. Yıldızlar çıktı de yapardım da aslında ben görev olarak çekmiştim. Oyunun sesi daha çok çıkmış. Benim sesimi bastırmış. Benim sesim neredeyse duyulmuyordu. O yüzden o görev yaptım. O video iptal oldu. Ondan dolayı böyle bir kısa video çekeyim dedim. Çünkü yetişmeyecek video. Benden uzak dur diyor. Sen neredesin ki? Ben seni göremiyorum, uzak dur diyorsun ya.
Two hours later.
Neredesin lan?
Two thousand years later.
Lan yok yok adam yok. Birazcık adam ol. Aha. Aslan. Ne? Ne? Dur. Oha. Oha. Belgesel alın arkadaşlar bunu. Belgesel. T R T belgesel gör bunu. Lan lan geliyor lan. Aa vallahi ben. Oğlum oyunda ilk defa. Hayır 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 bırak bırak bırak. Öldük işte. Ha hoşuna gitti mi? Buradan kaplanı seslenmek istiyor. Oğlum göremedim bile o kadar hızlı. Ya kedigiller familyasından da. Oğlum oyunda ilk defa görüyorum. Ha. Ben oyunda böyle rakun var, at var, ondan sonra geyik var. Ondan sonra ne bileyim işte böyle böğürtü böcek var diye biliyordum. Arkadaşlar daha ben avlamaya gitmiyorum ya. Bu saatten sonra o neydi ya?
Hayır ben sana ne yaptım da bir, bir, bir boğazlıyor. Sanki yağlı güreş yapıyoruz. Allah'ım yarabbim. Oğlum gavura saldırır gibi saldırıyor adam ya. Bu nedir ya? Öldük işte. İnşallah paramız gitmemiştir. Atınız kampta yiyorsa onu kendi temiz. Ya tamam tamam at çıkar mısın ya? Bunlar şikayet edip duruyor. Gel gel. Ya at kampın içine gidiyor ama ya. Böyle olmaz ki. Ya harbi böyle olmaz. Mission failed, nereye gidiyorsun? At bıraktı bizi. At yine bizi bırakıyor arkadaşlar. Ee, normalde yapmıyordu. Aslan, daha deminki kaplan. Kaplan da çizgileri olur oğlum. Aslan herhalde. Dişi aslan falan olabilir, bilmiyorum. Ee, o saldırıdan sonra at artık bir korktu. Bu ne lan, inek gibi. <laughs> Neyse gel binelim şuna. Tamam oğlum sakin ya, ne korktun? Tamam anlıyoruz yani. Korkmamak senin elinde de değil de. Azıcık yardım et senin bari. Adam bizi bir boğ boğazımızdan ısırıyor bir de. Böyle üstümüze atlıyor. Bak bak. Tavuk mu ne var işte. Öyle tek bunlar var zannediyordum ben. O da varmış. E bunda, bu oyunda yani o hayvan varsa bakın geyik de var. Bu geyiği avlayak lan. Gel bakayım kardeşim. Gel lan. Öl, bir tane daha vur. Ölmen lazım. Lütfen öl. Öl öl, kaç tane vurayım? Hop. Hadi. Hop. beş, dört tane vurdum lan. Arkadaşlar geyik, geyik ölümsüzlük hilesi açmış. Report geyik. Aha adam. Evet arkadaşlar avımız geliyor. Avımız geliyor. İyi izleyin. İyi izle. Hayır hayır. Adam anladı. Adam anladı diyor. Ne oluyor diyor. Anlamadı. Adam harbi anlamıyor. Adamda bir sıkıntı var herhalde. Adam alo iyi misin oğlum? Bildiğin saldırıyorum şu an sana. Ne yapıyorsun gibi duruyor. Aslında hiç saldırıyormuş gibi durmuyor. Lan dur dur. Tamam bir saniye bizimki gözden geçemiyor. Sanki bizimki at değil. Hadi bakayım. Adam o at sakin ol. At easy boy. At easy boy. Öldün mü lan? Vah. Öldü vah vah vah. Tamam beleş şapka aldık. Gel bakayım pıçık. Pıçık. Tamam şimdi bunun içini falan şey toplayabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra bunun mesela ne varmış? Altın cep saati. Bu kadar. Bende vardı ki aynısı, hatırlıyorum. Neyse bunu ata koyalım o zaman. Yani ata, yok ata koymasak da olur. Bunu böyle taşırsınız. Gidersiniz gölün içine de bırakabilirsiniz. Dur bir bırakayım, acaba sürüklüyorum. Bakın oyunda fizik var mı anlamadım. Ama bu da ağır ha. Lan gidiyor adam. İşte <laughs> adam gemi gemi. İnsan insan. <laughs> Oğlum deniz yolu adam. Adam bıraktım gidiyor. Adam gidiyor gidiyor. Adam sonsuzluğa doğru gidiyor. Sen de bir zıpla bakayım onun üstüne de.
Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu sonlandıralım. Ha bura nere lan? Kasaba. Ha, terk edilmiş. Tabi buradan yine bir şey saldırabilir bize. Ha, bekliyorum artık bu saatten sonra arkadaşlar. Her an bir şey olabilir. Gel gel geyik gel.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Tamam, bu sefer almayacağım. Hayır, geyik ölmüyor ki. Geyik got açmış. Dur dur. Ölümsüzlük hilesi ya. Arkadaşlar bildirin hep.
A few moments later.
Bir kement bir, bir tutturayım var ya kement. Kurtulamazsınız elimden. Ya bir dakika. Aa, fake atıyor, fake atıyor. Sanki multiplayer oynuyoruz. Zekaya bak adamdaki. Şuradan bir zıplarsın oğlum. Helal. Helal de atı takılın. Neyse gitti o. Şansımız bitti arkadaşlar. Şimdi o zaman şuradan bir zıplama time. Bakın arkadaşlar nasıl çağa kalkıyor. De, dık dık dık. Evet arkadaşlar, gece olmuş. Az sonra kurt gelirse yine şaşmayın. Ee, o zaman arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Seni avlamak istiyorum artık ya. Bir sal kendini bana. Bir sal bak. Vallahi bir şey olmayacak. Kendim oha yakaladım. Yakaladım vallahi yakaladım. O, oğlum bu insan gibi değil lan. Arkadaşlar kaçtı. Yakaladık da direkt çözüldü ya kementten. İnsan olsa bir saat orada şey yapıyor. Yani normal bir adamı yakaladım mı? O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.